Ön çapraz bağ yırtığı genellikle spor travmalarından sonra oluşmaktadır. Dizlerinden bir kopma sesi duyduklarını ifade ederler. Şiddetli bir ağrıyla ve dizde şişlikle bize başvururlar. Ön çapraz bağ yırtığının ilk tedavisinde hastanın ağrısını gidermek ve şişliği azaltmak üzerine yoğunlaşırız. Zaman içerisinde hastanın hareketleri açıldıktan sonra eğer hastanın dizinde bir güvensizlik varsa günlük aktiviteleri sırasında veya sportif aktiviteleri sırasında bir güvensizlik, bir tedirginlik yaşıyorsa hastaya cerrahi tedavi öneriyoruz. Tedavi kararını hastanın yaşına, aktivite düzeyine, sportif aktivitelerine ve mesleğine göre karar vermekteyiz. İhtiyaç olan durumlarda hastanın kendi dizinden tendonları veya kemikle tendonları kullanarak hastaya yeniden ön çapraz bağ yapmaktayız. Ameliyat yaklaşık olarak 1-1,5 saat sürmektedir. Ardından yoğun bir rehabilitasyon süreciyle hastalar 6-9 ay sonra aktivitelerine, sportif aktivitelerine dönebilmektedirler. Ön çapraz bağ yırtığı gelişip cerrahi tedaviyi tercih etmeyen hastalarımızın dikkatli olmalarını öneririz. Günlük yaşamları sırasında sorun olmasa da spor aktiviteleri sırasında menisküs yırtıkları veya kıkırdak problemleri gelişebilmektedir. Ameliyatı tercih etmeyen hastalarımızın dizlerini çok güçlü tutmalarını ve temas gerektiren futbol, basketbol, kayak gibi sporlardan uzak durmalarını öneriyoruz.